Gelin oturun bayım. Bu arada iyi bir alışkanlığınız var. Hep atkı takıyorsunuz. Batı kültürü taşıyorsunuz. O eski anıları geri getiriyor olmalı. Değil mi?
Baba benim için bir şey almamış. Umarım evden giderken bir şey götürmez.
Saçmalama oğlum. Buradan alabileceği kıymetli hiçbir şey yok, değil mi? Ah, affedersiniz bayım, otursanıza.
Niye?
Niye? Niye? Niye? Niye? Niye? Niye? Niye? Niye? Niye?
Artık bunu imzalamam gerekiyor. Artık evli değiliz biz. Şimdi hayatımdan çık ve sakın bir daha geri dönmeye falan kalkma.
Sana bir şey söylemek istiyorum büyük baba. Ben evlendim.
Bayım, e, bu da karım. E, Akshara. Akshara, gelsene. <laughs> Çekiniyor. İlk kez misafir ağırlıyor. Sizi tanısaydı böyle çekinmezdi.
Her zaman öyle olmaz. Bazen tanıdıklarımızdan da çekiniriz.
<laughs> Bayım, gerçekten çok derin laflar ediyorsunuz.
Baba gitmeden önce o parayı ondan al.
Sen sussana artık, tamam mı? Bayım, ne oldu? Bugün çok sessizsiniz. Bakın, burayı kendi eviniz gibi görün. Sizin aileniz sayılırız. Akshara, hadi gelsene.
Ee, karşılama şeyleri nerede?
Sanırım odada bıraktım.
Odada. Gel alalım. Ee, bayım, biz hemen geliyoruz. Gel. Bir dakika sürer, tamam mı?
Misafirlere sudan önce tatlı ikram edilir.
Hoş geldin kağıdını neredeyse yırtıyordun. Tanrı'ya şükür ki evde yapıştırıcı var. Dinle.
Hı hı.
Ona güzel cümleler söyle, tamam mı?
Ha.
Unutma.
Hı.
Tamam mı? Çok iyi. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi. Bayım. Yürü hadi yürü. Bayım. Hey hadi. Hey. Konuşsana hadi.
Evimize hoş geldin. Misafirimiz olduğun için şeref duyuyoruz.
Ee, nasıl bayım? Ee, güzel sözler konusunda eğitim veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Bayım. Kupalar var ya. Oğlum onları sizin sayenizde aldı. Bir etkinlik için doktor kılığına girmişti. Dualarınızla bir gün o da doktor olacak. Bayım, lütfen onun için dua edin, olur mu?
Benim adım Abhi. Doktor Abhi.
Güzel bir ismin var.
Adımı annemle babam koydu. Erkek olduğum için Abir, kız olsaydım Abira.
E, sanırım Abir yüzünden perişan oldunuz. Özür dilerim.
<laughs> Hiç sorun değil, bunu unut gitsin. Ben zaten geçmişi hatırlamıyorum.
Bence hatırlayın. Eğer unutursanız yine aynı şeyleri yaşarsınız.
Ee, hey Abir, bu kartı ona ver. Onu alayım.
Üzgünüm. Evime ilk defa geldin. Ben birinin evine gitsem hediye alırım.
Abir.
Abir.
Üzgünüm bayım, ışık olmadığı için zor park ettim. Buyurun.
Hiç sorun değil. Hata yapan biri özür dilerse konu kapatılabilir. Benden özür diledin. Tekrar başlayalım. Bu senin.
Teşekkür ederim.
Bay Sharma. <laughs> Bu da senin.
Bayım buna gerçekten şey yani...
<laughs> Bay Sharma. Bunu sana aldım. Kabul et lütfen.
Teşekkür ederim.
Ve bu da Abir'in annesi için.
Anne açayım mı?
Şşt, sonra. Ne?
Baba, ambalajı çok iyi. Bunu saklayalım.
İyi, tamam. Ba- bayım otursanıza. Bayım, biraz rahat olun lütfen. Kırsal alanlarda dost olmak çok uzun sürmez.
Haklısın. Yabancılaşmak zaman alır.
Vay canına bayım. Doktor yerine şair olmalıymışsınız. Ama burada bunu kimse anlamaz ki. Değil mi Akshara? Bir şey anladın mı sen?
Ah, hayır. İlk başta anladığımı sandım ama anlamamışım.
Anlamak için çaba sarf etmek gerekir.
Anlatmak için de.
Bayım, şu an bir şey hatırladım. Şunu cevaplar mısınız? Sizce bir e, bir adamın şey ne e, bedeni yok yok şey e, sadece burnu var yani burnu var, sadece burnu var. Nedir bu?
Evet evet, düşün düşün.
Düşünüyorum. Bir, bir, bir dakika. <laughs>
Abi bak, bebeğimiz yaşıyor.
Söyleyeyim mi?
Evet, söyle lütfen, merak ettim.
Hayır mı?
Hayır.
Vücut yok. Ve burnu var. Kimse bilmiyor.
Kimse bilmiyor, işte cevap bu. Evet baba.
Evet. Ee, İngilizcemi geliştirmeliyim değil mi? Önemli.
Evet, bu iyi olur. Ben yemekleri getireyim.
Evet. Bayım, ellerinizi yıkayabilirsiniz.
Evet.
Yemekler çok lezzetli. Hey bayım, nereye gidiyorsunuz? Yemekten önce gidemezsiniz. Oğlum, onu banyoya götür.
Gel.
Abir'i neden onunla gönderdin? Yani ya Abir ona bir şey söylerse?
Bir şey olmaz Akshara. Oğlumla arkadaş olurlar.
Senin oğlun.
Ben de öyle dedim. Peki haksız mıyım?
Hayır. Abinav, ben sessizim çünkü senin bu konu yüzünden utanmanı hiç istemiyorum. Hayatımın en zor akşamı ama bir şekilde atlatacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.